Kullanıcı araştırması yapıyoruz. Buna belki bir örnek vererek hani ilerlemem çok daha güzel olacak. Örneğin İzlesene'nin site içerisindeki video paylaşım dinamiklerini test etmek için kullanıcıların yanına giderek araştırmaya karar verdik. Çünkü bizim varsayımlarımız bir noktaya kadar doğru oluyor. Hatta birçok zaman yanlış oluyor. Bunun için de yaptığımız şey kullanıcının yanına gitmek. Örneğin bir berberin yanına gidiyoruz, bir kuaförün yanına gidiyoruz. Oradan çıkıyoruz, kuru temizleyicideki yanında laptop kullanan bir kişiye soruyoruz. İnternet kafelere gidiyoruz ve kullanıcılar gerçekten neler yapıyor, siteyi nasıl kullanıyorlar? Bunları birebir belki arkasına gizlenerek, belki ona bir görev verip eğer bu görevi yaparsan senin internet kafedeki birkaç saatini biz karşılayacağız diyerek aslında kullanıcıyı biraz motive edip veya kendi deneyimini hiç ortaya kendimizi sokmadan ölçerek deneyimlerini fark etmeye çalışıyoruz. Bizim görmediğimiz, hiç hayal edemeyeceğimiz aksiyonlar alıyorlar. Örneğin paylaşımı çok bariz bir yere koymuşken kullanıcı görmeyebiliyor. Playlist aksiyonunu biz çok önemsiyor olabiliriz ama kullanıcı bunu hiç kullanmamak istemiyor olabilir. Bu tarz şeyleri kullanıcının sadece ve sadece yanına giderek öğrenebiliyoruz ve kullanıcıyı aslında bir noktada deneyimini kendisinin isteğiyle yönlendirmek kullanıcı deneyiminin temelini oluşturuyor.